Evet değerli Sarıkamış dostları, nereye geldik? Çatalzeytin'e bağlı Kaşlıca köyüne geldik. Kaşlıca köyünde bir değere yine sürprize geldik. Gidelim, güzel bir sürpriz yapalım. Kaşlıca köyü sakinlerinden Kenan Çalış abi. Bu güzel sürpriz kimden? Yine Kenan abimize. Oğlu Muhammed Çalış ve damadı İsmail Uzun'dan. Kenan abi. Kenan abi. Selamünaleyküm. Evet değerli Sarıkamış dostları, Çatalzeytin Kaşlıca köyünde yine Kenan Çalış abiye, evet, ziller basıldı, kapılar açıldı. Selamünaleyküm. Ablacığım merhaba. Kenan abim nerede?
Kenan.
Evet.
Dede.
Dede. Kenan dede. Yine burada güzel bir sürpriz yapacağız. Yine oğlu Muhammed Çalış ve damadı İsmail Uzun adına. <laughs>
Buyurun.
Kenan merhaba.
Merhaba.
Sağlıklı yıllar diliyoruz. Yine sana böyle güzel bir sürprize geldik. Buraya Çalış ailesine. Çalış ailesine bu güzel bir sürpriz. Kimden? Yine oğlun Muhammed Çalış ve damadın İsmail Uzun'dan. Selamlar getirdik. Selamlar getirdik abi. Köyler ne kadar güzel, serin serin böyle mis mis esiyor. Cırcır böcekleri, çekirgeler, rüzgarın ahenkle
Hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba Kenan abi.
Merhaba.
Merhaba. Sağlıklı ömürler diliyoruz Kenan abi.
Allah razı olsun.
Çocuklar böyle güzel bir sürpriz yapmak istiyorlar sana. Çalış ailesine. Yine kıymetli oğlun, Kıymetli oğlun Muhammed, yine damadın İsmail Uzun'dan sevgiler getirdik.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çalış ailesine.
Teşekkür ederim.
Öncelikle kıymetli büyüğümüz sizin adınıza böyle geldik. Değerli aileye ziyarete geldik.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor köy?
İyi, şükürler olsun.
Sağlığınız yerinde.
Biz burada işte Ya bekliyoruz.
bekliyorsunuz.
Köy. Gidiyoruz, geliyoruz İstanbul'a.
Değil mi? Geliyor gidiyorsun orada. İyi abiciğim. Böyle güzel bir sürpriz yapalım.
Allah razı olsunlar.
Buradan bir şey söylemek ister misin kendilerine?
Kendilerine çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Keselerine bereket versin Allah.
Ne demek?
İşlerinde huzur olsun.
Amin diyoruz. Biz de değerli kardeşlere yine buradan Muhammed ve İsmail'e kucak dolusu Çalış ailesine sevgilerimizi iletiyoruz. Şahin'in Kaşlı köyünden onların adına Kenan abimizin ellerinden öpüyorum. Sağlıklı ömürler diliyorum kendisine. Şöyle buyur abi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgiler.
Sağ olun.